Merhaba dostlar. Bugün yine havayı güzel bulduk. Dağlara çıktık. Geziyoruz arkadaşlar. Yolda geçerken dikkatimi çeken bir kaya oldu arkadaşlar. Hemen şu tepede. Şurada gözüküyor bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki. Gidip orayı sizlerle paylaşacağım. Bakalım etrafında neler var neler yok. Onlara bakacağım arkadaşlar. Birlikte doğayla iç, iç içe gezilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Burası eski Roma zamanında kalan yerler. Eski işaretleri var mı yok mu bilmiyorum ama bu gibi yerlerde ileride kaya mezarları olur. Şöyle bir kaya yapısını göstereyim. Ve hemen altta kapalı bir yer var gibi. Tabii ne kadar doğru bilemiyorum ama yana yanaşalım, birlikte bakalım. Ondan sonra o büyük kayamıza doğru gidelim. Bakın arkadaşlar, hemen şu gördüğünüz köşe, bu kayanın köşesi arkadaşlar. Artık bir kaya mezar girişimi bilemiyorum ama kapalı bir yer. Çok güzel gözüken bir yer. Siz de bakın arkadaşlar, benim gözden kaçırdığım yerler olabilir. Videomun altına yorum olarak yazarsınız. Ama benim asıl gitmek istediğim yer yukarıda. Bakın hemen buraların her tarafında ölü çiçekleri dediğimiz çiçeklerden var. Şöyle bir gezelim. Hemen şöyle çobanlar da var. Görüyorsunuz böyle kuzuları, koyunları. Böyle yerlerde otlanıyorlar. O kadar güzel ki arkadaşlar. Şöyle bir doğayla iç içe videolar var. Bunlarla birlikte görüyoruz.
Evet, şöyle bir gözümüz gönlümüz açılsın arkadaşlar. Bu kadar güzelliği bir arada göremeyiz bir daha. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Şöyle bir yukarıya doğru bir tırmanalım. Bu taşı bayağı merak ettim arkadaşlar. O kadar güzel gözüküyor ki aşağıda. Şöyle bir yavaş yavaş yanaşalım. Bakalım neyin nesiymiş bu. Gittikçe de büyüyor arkadaşlar. Artık nedir burası? Şöyle bir alttan çekim yapalım etrafı. Şöyle bir altını göstermeye çalışayım. Bayağı da yüksek bir yerde. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla göstereyim. Burası ne olabilir? Şöyle bir dışarıdan bakalım. Evet arkadaşlar. Altı kazılan yerler var ama yirmi beş otuz santim kadar. Bakalım bunun etrafında neler var. Hemen şurada dikkatimi çeken dizaynlı taşlar var arkadaşlar. Hepsinin üstünde de işaretler var. Dikkat ederseniz hepsinin üstünde ile de murç izleri var. Ve merak ettiğimiz büyük kayamız. Bakın hemen şöyle bir yandan göstermeye çalışayım. Şuraları kazmaya mı çalışmışlar bilmiyorum ama şu karşıdaki taşta işlemeler var. Şu yandan bir girmeye çalışalım.
Evet. Dağın zirvesine çıktık. Burası dağın zirvesi arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası çok mu çok güzel bir kaya mezarıymış. Aşağıda baktığında küçük gibi gözüküyordu. Bir kaya mezarı olacak kadar değildi ama şöyle bir göstereyim arkadaşlar etrafını. Daha sonra da içini göstermeye çalışayım. Tabii arkadaşlar böyle yerlerde tedbirli olmak lazım. Bu gibi yerler boş değildir. İleride bir hayvan buraları mesken etmiştir. Şöyle bir göstereyim. Ve çok güzel bir kaya mezarı arkadaşlar. Burayı nasıl gösterebilirim? Hemen şuradan bir aşağı atlayayım. Evet. Önce ön tarafını şöyle bir göstereyim. Burası dışı arkadaşlar. Şöyle bir detaylısını önce bir dışını göstereyim. İçeride de hayvan falan varsa sesimi duyar, belki çıkar diye bekliyorum ama hemen buraya bakalım. Bu da ön tarafı. Şöyle göstereyim ve kaya mezarımızın girişi. Her tarafını ayrıntısına gösterip ve içine doğru bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da kaya mezarın iç kısmı. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Tabii arkadaşlar böyle yerlere zarar vermişler. Yazılar yazmışlar. Böyle yerlere yazık ediyorlar arkadaşlar. Aşağıda o kadar güzel gözüküyor ki. Yukarı çıktım baktım üstüne çeşitli yazılar yazılmış. Bakın burası da ortasında bir çukurluk. Ne kadar güzel, net bir yer. Öyle güzel bir işçilik yapmışlar ki her tarafını detaylısından göstermek istiyorum. Evet. Ve girişi.
Buraların taşı bile değerli arkadaşlar, taşı. Buraların değerini bilmek lazım. Buraları koruma altına almak lazım. Evet, hemen şuradan bir çıkmaya çalışayım. Burası da buranın manzarası. Hemen şöyle bir dışarıdan tekrar göstereyim. Çok süper bir yer. Yanı başında çok süper çiçekler var. Bunları da görmeden geçmeyelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, merak ettiğimiz taşa geldik. Büyük bir kaya mezarıymış. Tabi burası zamanla dönem soygunu da yemiş. Açık bir yer. Her tarafın detaylısından gösterdim ve yoluma devam ediyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu gibi videolar istiyorsanız kanalıma destek olun. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.